Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Enes Babit'ten Aras Babayigit. Bugün sizlerle de Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Ben yani daha yeni başlıyorum videolara. Bir tane kanal tanıtım videosu çekmiştim. Bugün sizlerle bakacağız bakalım. Bakalım neler çıkacak. C'de biz direkt ne yazalım? Steve mi yazalım? Sıfır ne biz Steve yazalım. Yazalım böyle. Arkadaşlar Steve'yi neden yazdım? Çünkü böyle köy çıkar, şanslısınız. Yani içinden de bayağı değerli şeyler çıkıyor. Ee, arkadaşlar zaten kenarda yazıyor Mobizen diye. Zaten bir indirme programı oldu, olacaktır. Play Store'da, App Store'da vardır. App Store'da belki yoktur arkadaşlar. Ben çünkü şu an Samsung'da oynuyorum. Ee, böyle bir köyümüz var. Bakalım bugün ne yapacağız? Aa, elma nereden geldi lan? Neyse biz kendimize bir tane ev seçelim ilk önce. İlk Minecraft P A videomuz sizlerle. Lan ev bulamadık. Lan ev bulamadık. Ev bulamadık. Neyse şu boş evi alalım. Şuraya çıkmak için bir şey yapmam lazım benim. Zaten arkadaşlar e, yanda yazıyor Record by Mobizen diye. Mobizen'i indirebilirsiniz. Bu ne? Neyse biz şöyle gidelim burada. Şu zırhı da bir giyek. Boş boş, boş envanterde durmasın. Biz, biz arkadaşlar böyle parkur videosu da çekeceğim. Böyle gıcık oyunlar da çekeceğim. Sen, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Son iki tane kaldı. Onlar da buraya. Bitti. Şimdi biz ağaç kazmaya gidelim. İlk şu ağacımızdan başlayalım. Şöyle biz yapalım. Şöyle kazmayı da bitireceğiz. Üf, çıkılmıyor zaten. Arkadaşlar özür dilerim. Anne sen bak.
Biz gidelim. Şuradan craft yapalım. Çubuk yapalım. Hmm.
Bir Yusuf'un da orada yatıp kitap okuduğunu görsen. Ama nerede?
E, neyse arkadaşlar, e, ben ne yapacağım lan? E, abim bir şey yapmıştım. Ne yapalım ne yapalım, maden inelim. Chest, chest yapak. Gereksiz eşyaları bırak. Bırak bırak. Bırak. Bu da burada kalsın. Böyle map mi olur? Doğru düzgün gidemiyoruz zaten. Şurada bir yerde bir şey vardı. Bir maden. Hı. Şurada taş kazalım. Hmm, nasıl çıkalım, nasıl çıkalım, nasıl çıkalım. Girdik de. <laughs> Şimdi de çıkamıyoruz. Abi dur. Bir şimdi eve gidip bir taş kazma yapalım. Şuradaki demirleri de kazarız. Demir vardı orada. Ben gördüm. Yürü. Lan. Gidelim, gidelim. Ben niye taş kazıyorum lan? Ya doğru ocak yapacaktım.
Şöyle demirleri de kazalım. Şöyle fırın yapalım. Buraya koyalım. Aha, bizim daha bu sorunumuz var abicim. Bu ne ya? Ya biz kömür bulmadık arkadaşlar. Arkadaşlar biz odunu pişirip şey yaparız. Kömür yaparız. Odun, odun kömürü yapacağım. Tek sen kalmışsın. İlk videodan biraz güçlendik yani. Zaten bende iki tane demir vardı. Ha, doğru, onu koydum chest'e. Düşe düşe buraya. Öyle arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on sekiz dakika olmuş. Yukarıya da şunları koyalım. Hadi abicim ya. Hadi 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 hadi. Glitch oldu. Odunum azalmadı. Aha, gece oluyor.
Demirlerimiz var şuradan. Chest'e chest'e. Bunu da alalım. Biraz kapalım. Çok güzel oldu lan. Güzel oldu şuradan bakınca böyle. Zombiler açık mı? Sıfır. İyi yani zombiler de açık değil, güzel. Hmm, neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.